Bir hayvan olarak hayatını devam ettirecek olsan hangi hayvan olmayı seçerdin?
Zümrüdü Anka.
Neden?
Küllerimden her defasında yeniden doğardım.
En sık söylediğin yalan.
Çok işim var.
<laughs> Seanstayım. <laughs>
<laughs> Ya o hep doğru oluyor. <laughs> Ama çok işim var atıyorum.
Hayatının bir kısmını hızlandırıp geçmek istesen bu hangi olay olurdu?
Huh. Hiçbiri.
Wow. Yani hiç böyle bir aldığım zaman bir yazılıdan bir aldım falan böyle. Sınavdan kaldım onu bir silelim. O bütünlemeye kal. Hiç bütünlemeye kaldın mı?
Kaldım ya psikolojiden.
<laughs> Psikolojide. <laughs> İyiymiş.
Ve hatta <laughs> yani üzerinde zaman aşımı olduğu için söyleyebilirim. Kopya çekerken hoca beni yakaladı. Sonra başıma gelenler gelenlere bak yani. Psikolojiden kopya çekerken yakalandım.
Evet.
Çok ee, bütünlemeye bıraktı beni, çok şey yapmadı yani, cezalandırmadı.
Bütünlemeye kaldın ya.
Dedi bütünlemeye kal, sen bunu bir daha oku. Hatta dedi bundan sonra da mühendisliğin devamında <laughs> insan gelişimiyle ilgili olarak da bakarsın.
<laughs> Devam. <laughs> Uyumadan önce hayal kuranlardan mısın yoksa üç saniyede uykuya dalanlardan mısın?
Uyumadan önce kendimi bir şeyler okuyarak falan böyle bir şey, bir şey böyle uğraşmaya e, çok hevesli olduğum bir şeyleri kurcalayarak çok vakit harcıyorum. Dolayısıyla e, böyle o kadar sonunda uykum gelmiş oluyor ki e, uykuya geçiyorum ama galiba hile yapıyorum. Yani hayal kurmak yerine o sırada böyle çok ilgilendiğim bir şeyle ilgili mutlaka ya telefondan ya bu e-book şeyleri var bende. O e, kağıt zamazingoları. E, onlardan bir şey okuyor falan oluyorum ve artık böyle gözlerim tükenerek uyuduğum için galiba üç saniyeci sayılmış oluyorum.
Toplum içinde dinlemediğiniz bir çalma listesi var mı? Müzik. Müzik çalma listesi. Ama toplum içinde dinlemediğin.
Toplum içinde dinlemediğim bir çalma listem var mı?
Ve ilk şarkı ne?
Ha, çok zor bir soru. Toplum içerisinde dinlemediğim bir çalma listem yok. Ancak toplum içerisinde dinlemediğim bir şarkı.
Dinlemediğin bir şarkı var mı? <laughs>
Söyleyemeyeceğim bir şarkı var. Hala toplum içerisinde paylaşmamış olarak devam ediyorum.
Yemek yapmayı sever misin?
Kahvaltı hazırlamayı severim. Öbür yemeklerle aram da yok. Elimden de gelmiyor. Çok kötü yapıyorum. Yani uğraşıp üç saat harcasam bile ortaya bir felaket çıkıyor falan.